Emlak Dream TV izleyicileri merhaba. Amplio Emlak Yatırım AŞ Haliç'te yapımına başlayacağı kentsel dönüşüm projesi olan Halicenazır'ın tanıtımını gerçekleştirdi. Yönetim Kurulu Başkanı Alaeddin Babaoğlu ile birlikteyiz. Alaeddin Bey, bugün Haliç'in ilk kentsel dönüşüm projesi olacak Halicenazır'ı tanıttınız. Proje genel anlamda, genel hatlarıyla nasıl olacak? Biraz bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii memnuniyetle. Amplio Emlak Yatırım AŞ'yi biz 2007 senesinde kurduk. 25 senelik yurt dışı macerasından dolayı Türkiye'ye dönüp Alman ortağımla birlikte bu şirketi kurduk ve nitelikli gayrimenkul projeleri yapalım hedefiyle yola çıktık. İlk yaptığımız projemiz de Haliç'te Hilton Garden Golden Horn Oteli oldu. Her açıdan başarılı bir otel, hem doluluk anlamında yani tüketicinin sevdiği bir alan. Şu anda İstanbul rayiçlerin çok üzerinde bir doluluk oranı var. Hem niteliği, binanın niteliği açısından birçok ödül aldı, çevreci ödüller aldı, mimari ödüller aldı. Ve bu projeyi yaparken oteli kucaklayan alanda 30 dönümlük bir alan, bizim bildiğimiz artık tanıdığımız çarpık kentsel yapılaşma var. Ve biz buraya yerel yönetimle birlikte dedik ki burada bir kentsel dönüşüm başlatalım. Ve o proje bugün Haliç'e Nazır diye önümüze çıkan inşallah umarım örnek bir kentsel dönüşüm projesi olarak ilk proje olarak Haliç'te gerçekleştireceğimiz proje olacak.
Peki ne kadar alan üzerine kurulacak proje?
Toplam şu anda yaklaşık 30 dönümlük bir alan. İki fazdan oluşuyor ve yaklaşık 950 daireli bir proje olacak. Anahtar diyorum daha çok. Çünkü her tür sosyal kesimden insana da yer olabilecek. Yani yalnız yaşayan da, aile de, iş adamı da, öğrencisi de, yani karma bir yapıya cevap verebilecek bir konfigürasyon olacak.
Peki kaç hak sahibiyle bu projede anlaşma yaptınız?
İlk etapta yaklaşık 200'e yakın, 200'ün biraz altında bir hak sahibiyle anlaşma yapıldı. Hiç kimse borçlandırılmadı. Herkes yerinde yine ev sahibi oluyor. Ve burada en önemli konu da bizim dikkat ettiğimiz aslında bu insanların burada gelecekte de kalmaları ve bir mahalle çeşitli dediğim gibi sosyal koloriteden, renklerden oluşuyor ve bunun da inşallah başarmak istiyoruz bu projede.
Peki mimari yapısı nasıl olacak projenin ana hatlarıyla?
Valla mimari yapısında birincisi Haliç'in tarihi kimliğine tabii göstermemiz gereken saygı, artı bulunduğumuz bölgenin bir vaha olması. Orada bir mimari yarışma yaptık her zamanki gibi ve bu mimari yarışmada en harmonik olan çevresiyle aynı otelde olduğu gibi otelde çok harmonik bir şekilde entegre olmuş durumda şehre. Haliç'e Nazır'da da dikkat ettiğimiz olay hem silüet hem Yapıların, blokların birbirine olan ahengi, arada yaratılan meydanlar. Şu anda 7 tane meydanımız var. O 30 dönümlük arazide 7 tane meydan. İçinde bankların olduğu, insanın oturabileceği bir serçeye yem atabileceği yerine göre, bakkalının ve manavının olabileceği bir ortam. Bu da Alman mimarlar Paçki Mimarlık tarafından yani yarışma sonucu çıktı. Büyük beğeni buldu. Hem orada oturan insanlar, kamu, bakanlık, herkes sevdi. Biz de çok sevdik. Şu anda o proje üzerinde ilerliyoruz.
Binaların sanıyorum bir de enerji tasarrufu yönünden de önemli özellikleri var. Biraz da onları anlatır mısınız?
Doğru. Şimdi orada oteldeki yaptığımız çevreci çalışmalara bir kademe daha ekledik. O da artık biliyorsunuz yani kliması olması mesela bir evin bir lüks sayılmıyor. Bizim için yani sadece o 35-40 derecelere geldiğinde oturamıyorsunuz. Şimdi kliması olsun dedik mahallenin. Herkesin kliması olsun. Yani ısıtması zaten olacak. Sıcak suyu. Bunları biz fosil enerji yakmadan nasıl yerine getirebiliriz? Orada da karşımıza ısı pompaları dediğimiz Almanların bir teknolojisi çıktı. Böyle mahalle ölçüsünde hiç uygulanmamış bir proje Türkiye'de. Tek tük böyle ufak evlerde var ama böyle mahalle kapsamında yok. Orada da ne yapıyoruz? Yer altındaki sabit enerjiyi biz suya yükleyerek bunu yukarıya çıkarıyoruz. Bu sabit enerji de 17 derece gibi bir derece. Yani ciddi bir ısı aslında. Ufak bir ısıtmayla ya kalorifere kullanıyoruz ya da 17 dereceyi sabit bırakıp chiller'lara veriyoruz. Eskiden 100 puan kalori harcıyorduysanız ısınmanız, soğumanız için şu anda en fazla 10 puan harcayacaksınız. Yani hem cebini tasarruf hem de doğaya ciddi bir karbon monoksit tasarrufu. Çünkü gerekli olan enerji elektrikten geliyor kompresörler için. O az harcanan enerji. Elektriği de biliyorsunuz bizim HES yani su enerjimiz var. Artık rüzgar Türkiye'de de kullanılıyor. Tamamen doğaya saygılı bir şekilde buranın ısıtması, soğutması ve sıcak su ihtiyacı karşılanabiliyor.
Bu da otomatikman aidatlara yansıyacak.
Tabii ki aidatlara. O bakımdan biz zaten şimdi bu daireleri alırken insanların o bakımdan hep şey diyorum, elma ile elmayı karşılaştırmamız lazım. Birincisi buranın binanın niteliği. Sonunda siz satın aldığınızda daireyi ondan sonra hayat boyu fosil enerji harcamayan bir konuma giriyorsunuz. Bu büyük bir şey. Yani bundan sonra bize mazot kamyonu yaklaşmıyor. Doğal gaz gelmiyor.
Peki Alaeddin Bey, maliyetlerinizi bu ne kadar oranda arttıracak projede?
Maliyetleri şöyle söyleyeyim size, konvansiyonel anlamda yatırım yapmanın, yani bu ısıtmayı ve soğutmayı sağlamanın tam iki katı. Yani eksakt bu projeye bakarsak şu anda mesela yaklaşık 7-8 milyon TL gibi paradan konuşuyoruz şu anda. Ekstra yapmamız gereken. Baştan bu 8 milyon TL'yi bizim harcamamız lazım. Ama daireyi alan insanlar sadece metrekare karşılaştırsa diyecek ki o bunu yedirmişsin ama bu ne kadar pahalı. Onun için bizim komünike edip bunu dememiz lazım ki bakın burada bunun da maliyeti içinde ama bundan sonra sen bunu şey alacaksın, yani tasarruf ederek onu geri alıyorsun. Hatta fazlasını alıyorsun. 2 senede kendisini geriye çeviriyor. Biz bunu otelde yatırımcı olarak yapıp yaşadığımız için otelde güneş kolektörlerimiz var. Biz baştan daha büyük bir yatırım yaptık. Fakat bu yatırımı şu anda geri alıyoruz kendimizde. Çünkü bizim enerji faturalarımız %40'ın üzerinde daha az normal bir otele göre.
Peki Alaeddin Bey, ilk etapta projenin ilk etabında herhalde bir 250 konut gibi satışa çıkacağınız konut olacak.
Evet.
Ortalama fiyat avantajı ne olacak? Yani fiyatlar daha doğrusu ne olacak ortalamada projede?
Valla fiyatlar 250 bin lirayla 800 bin TL'ye kadar giden bir fiyat range'inde. O da bulunduğu konuma göre dairenin işte şerefiyesi, manzarası gibi konularla ilintili olarak. Yani ortalamada gördüğüm kadarıyla burada 250-300 bin TL'ye de çok kaliteli, tabii tabii.
1+1'den başlayacak herhalde.
Ve ama gerçekten kalitesi işte bu ısı pompasıyla, kullandığımız ses izolasyonuyla, yani bunları fazla telaffuz edilmiyor ama ben işte yaşadığım için biliyorum. Dairemde ben yani komşumun ne zaman kalktığını, ne zaman belli ihtiyaçlarını giderdiğini duyma durumundayım. Ki bu lüks dairelerden bahsediyoruz. Yani biz bunları bizim için lüks demek belli şeylerden vazgeçmek ya da vazgeçmemek değil. İşte kliması da olacak diyoruz biz 250 bin TL'lik bir dairenin. Ses izolasyonu da olacak. Kapılarının pervazları da iki kere kapanmadan sonra yavaş yavaş esnemeyecek. Yani bunlara çok dikkat edeceğiz. Çünkü bu otel yatırımından gelen bir disiplin bizde. Otel yatırımlarını yapıp satmadığımız için bizim ilk projemiz bu. Otel projeleri 50 sene yaşıyor bizimle birlikte. Mal sahibi kimliğindeyiz. Oradaki binanın kalitesini biz sonunda hep yüklenme durumumuzda olduğu için bu disiplinle geliyor. Yani oradan gelen disiplinle biz konut yapıyoruz. Ve dediğim gibi ilk konut projemiz, böyle bir konut tecrübemiz bu şekilde Türkiye'de yoktu. O bakımdan da özel bir özen gösteriyoruz bu projeye. Heyecanlıyız. Her detayıyla ilgileniyoruz.
Peki ilk projemiz dediniz, yabancı yatırımcı ortaklarınız var, Alman ortaklarınız var. Kentsel dönüşümde bu tarz projelerle mi devam edeceksiniz?
Evet.
Hedefleriniz neler?
Valla ben hep zor olan işleri seçmekte bir şekilde, yani özellikle zor işi seçmiyorum fakat bir şekilde zor olduğunu sonradan görüyoruz ama o bize motivasyon da veriyor. Ben kentsel dönüşümle, salt kentsel dönüşümle devam edeceğiz. Çünkü Türkiye'nin ihtiyacı bu.
Yani bizim gerçekten ihtiyacımız bu. Gidip de yeşil boş bir arazide bir gelişme yapmak bana şu anda hiçbir şekilde ne motivasyon ne heyecan veriyor. Benim heyecanım şu anda yararlı bir iş yaptığımıza da inanmak enerjiyi bize veriyor. Hepimizin ihtiyacı olan işte şehirlerimizdeki çarpık yapılaşmanın gelişmesi, insanlara daha güzel bir sosyal alan yaratmak. Bizim hedefimiz bu. Oradan enerji alıyoruz.
Peki Türkiye'deki kentsel dönüşüm sizce nasıl ilerliyor?
Bence çok doğru adımlar atıldı. Bunlardan bir tanesi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın kurulmuş olması çok önemli bir adım. İkincisi bunun için gerekli kanun altyapısının bu en son afet yasasıyla yapılmış olması bence çok doğru adımlarla ilerliyor. Yani çünkü bir altyapı yapmanız lazım, kanun altyapısı ihtiyacı var, bir bakanlığın olması, çünkü yerel yönetimler bunların hepsinin gelişip bu konuda bilgilenmesi ve gelişmesi için de böyle bir yapıya ihtiyaç vardı. O da çok önemliydi. Bence çok doğru ilerliyor fakat tek hani derseniz ki ne tavsiyemiz var? Herkese, yani her kesime tek seslenişim, aman dolar işaretlerinden çok ilk önce yaşam kalitemizi ve sağlığımızı nasıl sağlarız ona bakalım. Ticari olayları zaten bir şekilde biz hesaplayıp yapılabiliyor. Ama ilk önce hedeflerimiz gerçekten düzgün bir ortamı geliştirmeye yöneltelim, fokuslayalım. Yani bu hem hak sahipleri açısından hem bizim gibi yatırım yapan şirketler açısından ve dengeli olalım. Diğerisi ticari başarı zaten geliyor ve gelmesi de lazım. Başka türlü kentsel dönüşüme girecek müteşebbis sayısı da yeterli olmaz.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Şimdiden yeni başlayacağınız proje için hayırlı olsun diliyorum.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Çok mersi.